Yepyeni bir haftadan herkese merhaba. Hangi haftadayız? Hadi bilin bakalım. Merkür Retrosu'nun bittiği haftadayız. Ta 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 tam diyorum yani gerçekten Merkür Retrosu üstümüzden geçti gitti diyelim, artık bununla geçmiş olsun. Ne zaman? 28 Ağustos gece saatleri, hadi 29 diyelim, hadi 30'u da ekleyin, birazcık da gölgeli zamanları da var. Onu çaktırmıyoruz ama hadi 30 Ağustos'tan sonrasına artık oh tamam Merkür gitti diyebileceğiniz bir süreç içerisinde olacağız. Mars da zorladı, bakmayın. Mars ikizlerde Jüpiter'le kavuştu. O da bizi biraz yıprattı. Mars da artık uzaklaşıyor Jüpiter'den. Güzel günlere doğru gidiyoruz. İyi haberler vermeye devam edeceğiz. Kimler için iyi haberler vereceğiz? Kimler için de birazcık dikkatli olun diyeceğiz. O zaman hadi gelin videonun devamında izleyelim. Sevgili koçlar veya yükselen burcu koç olanlar, hazır mısınız? Merkür Retrosu'nu bitirdiğiniz bir haftadasınız artık. Tabii ki meseleler ve konular, özellikle günlük rutinleriniz, çalışma hayatınız sizi çok yordu, çok yıprattı, çok koşturdu. Enerjinizi çok düşürdü. Birçok şey için çaba sarf ettiniz. Ama şimdi ne oluyor? Şimdi bunları toparladığınız bir haftaya gidiyorsunuz. Tabii konular bitmiyor. Yorgunluklar bitmiyor. Biraz yokuş çıkacağınız zamanlar demiştik hatırlarsanız ama yokuşu da çıktınız artık yavaş yavaş. Şimdi keyfini süreceğiniz zamanlara doğru gidiyorsunuz. Haftaya başlarken tabii ki biraz böyle daha iletişimsel konularla başlıyor olabilirsiniz. İletişimsel meseleler, mevzular çok fazla gündeminizde olabilir sizin için. Kardeşlerle ilgili olan ilişkiler, komşularla ilgili olan, kuzenler, akrabalarla ilgili olan, üçüncü evinizin çok aktif olduğu. Yani iletişim, seyahatler, konuşmalar, bunlarla ilgili böyle çok haşır neşir olduğunuz bir haftaya başlıyor olabilirsiniz. Sizin görünürlülüğünüzün arttığı, sizin daha fazla iletişim gücünüzün arttığı bir zaman dilimi de olabilir. Biraz bunlarla ilgili konularda bağlantı kuracaksınız ve zaman geçireceksiniz diyebiliriz. Tabii Merkür Retrosu'nun Aslan Burcu'nda gerileyerek Aslan'a gelmesi ve tekrar Başak Burcu'na dönecek olacağını düşünecek olursak burada sizin de hem aşk ilişkilerle ilgili konular hem de iş hayatınızda mesleki alandaki konularla ilgili vurgulu gelişmeler olduğunu söyleyebiliriz. Önemli konular gündeminizde olacak. Ev değişimi, yer değişimi, taşınmayla da ilgili bir takım kararlar vereceksiniz gibi duruyor önümüzdeki günler. Bu aya biraz tabii ki dikkat etmeniz gerektiğini çok söyledik aylık yorumlarda ama bu hafta hakikaten önemli bir hafta. Yeni başlangıçlar, yeni projeler yapmak için çok önemli. Özellikle 26 Ağustos Pazartesi gününü kullanabilirsiniz. Sabah saatlerinde yeni iş birlikleri içerisinde olmak, yeni kararlar almak adına çok önemli olacak. Sizi geliştiren, büyüten konular olacak. Uzun zamandır ekonomik açıdan zorluklar yaşamış olabilirsiniz. Şimdi o ekonomik zorlukları biraz daha olsun toparlayacağınız, sonuçlar alacağınız bir hafta olacak diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili boğalar veya yükselen burcu boğa olanlar, sevgili boğalar, bu hafta sizin için hareketli parasal konularda. İlk haftaya parayla başlıyor olabilirsiniz. Ekonomik konular.
Yatırımlar, tavsiyeler, belki kişisel, ilişkisel anlamda değer yargınızı sorguladığınız bir haftada olabilir. Bunlarla ilgili biraz mevzu ve meselelerle başlayabilirsiniz. Güneş Başak Burcu'na geçti. Artık Aslan Burcu'ndan ayrıldı. Bu da sizin biraz olsun ev ve aile hayatınızla ilgili konularda göstereceğiniz değişimleri de anlatıyor. Sanki evinizde bir şeyleri değiştirmek, evi değiştirmek, yeni bir hal ve yeni bir tavır içerisine girmek gibi konular gündeminizde olabilir. Tabii bununla birlikte aşk ve ilişkilerle ilgili konular da biraz gündeminizde olacak. Aşk hayatınız, belki çocuklarla ilgili konularınız, çocukların gelişimi ve eğitimiyle ilgili konular, onlar için yapacağınız fedakarlıklar da gündeminizde olabilir. Bunlarla da karşı karşıya kalabilirsiniz. Biraz olsun krizleri doğru yönetmeye, çalışanlarınıza dikkat etmeye özen gösterin. Eğer çalışanlarınız varsa, çalışma arkadaşlarınız varsa burada onların sağlık problemleri, onlarla ilgili bazı konularda üzüntü duyabileceğiniz durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Biraz bunları iyi yönetin diyoruz. Güzel bir üçgen olacak gökyüzünde. Tabii ki bu da size çok iyi gelecek ve yarayacak. Eğer böyle işler yapacaksanız dediğim gibi 26-27 Ağustos'u konuşmak için, harekete geçmek için kullanabilirsiniz diyoruz. Keyifli güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili ikizler veya yükselen burcu ikizler olanlar, ikizler bu hafta daha bir derin nefes alıyor, rahatlıyorlar diyebiliriz. Tabii ki güzel olacak onlar için. Biraz daha işler yoluna girecek diyebiliriz ama sosyal arkadaşlık ilişkiler çevresinde biraz dikkat etsinler. Çünkü yavaş yavaş Venüs 29 derece Başak Burcu'na doğru gidiyor. Neptün var karşıda 29 derecede karşıtlık yapacak. Krizli bir derece, final bir derece. Arkadaşlık ilişkilerinde çok kriz olan ve kaos yaratabilecek olay ve durumlara karşı biraz dikkat etmeleri gerekiyor. Hafta sonuna doğru özellikle diyebiliriz. Onlar için önemli olacak. Merkür Retrosu artık bitiyor. Yönetici gezegeniniz Merkür Retrosu'nun da ileri hareketine geçmesiyle birlikte 29 Ağustos'tan sonra daha rahat nefes alacaksınız. İşler daha hızlı gidecek. Bu hafta işbirlikleri ya da ani kararlar, hızlı değişimler haftası değil. Bir kere durup gözlemleme, olayları iyice inceleme haftası. Eylül daha rahat geçecek. Bu haftayı da gerçekten bu ayı tamamlamak, sakin kalmak adına kurgulayın. Hızlı değişimler içerisine girmeyin. İşlerin çok yoluna gireceği ama sakin giderseniz başarılı olacağınız bir süreç ve dönem olduğunu hatırlatmak isteriz. Bol şans dileriz. Sevgili yengeçler veya yükselen burcu yengeç olanlar, evet yengeçlere bakalım. Haftaya birazcık duygusal başlayabilirsiniz. Enerjiniz bu konuda biraz yorgun olabilir. Çünkü kendinizi daha ifade etmekten yoksun bir haftaya başlıyorsunuz. Kendinizi ifade etmek istediğiniz bir haftaya başlamıyorsunuz. Haftayı zaten başlarken Ay Boğa burcunda ikizlere geçerken başlayacaksınız. O da sizin 12. evinizden geçiyor. Biraz daha bazı duyguları yönetmek noktasında arka planda kalmak isteyeceksiniz. Kalmalısınız da, yani arka planda olduğunuz her şey aslında sizin hayrınıza işleyecek bir noktada olacak. Pazartesi aslında güzel, şanslı, bereketli bir gün olacak. Belki hiç beklemediğiniz iyi ve olumlu haberler alabilme olasılığınız çok yüksek olabilir.
Burada daha iyi kendinizi mutlu hissedebilirsiniz. Tabii önümüzdeki hafta içine doğru çarşamba ve perşembeden sonra alacaklarınız, verecekleriniz, bunlarla ilgili konular gündeminizde olabilir. Bir şeyi almak, satmak gibi kararlar verebilirsiniz. Kendinizi daha iyi hissedeceğiniz, daha iyi yönetebileceğiniz böyle bir çevreye, sanki bir organizasyona, bir seminere, bir etkinliğe gideceksiniz. Yeni insanlarla tanışacaksınız. O insanlar size çok iyi gelecek, iyi hissettirecek ve aynı zamanda gizli yürüttüğünüz ilişkiler varsa bu ilişkilerle alakalı da bazı kararlar verebilirsiniz. Venüs yavaş yavaş adım adım Başak Burcu'nda 29 dereceye gelip Neptün'le karşıtlık yapacak. Bu da hem kariyerinizle ilgili uzun zamandır göremediğiniz ya da yurt dışı ile ilgili işler yapıyorsanız uzun zamandır göremediğiniz konularla ilgili bazı durumları önünüze getirebilir. Kadınlarla ilgili konular olabilir, anne ile ilgili olabilir. Bunlarla ilgili böyle kadın figürlerle ilgili durum ve konular da olabilir. Özellikle 29 Ağustos tarihine ekstra dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz. Keyifli bir hafta diliyoruz. Sevgili aslanlar veya yükselen burcu aslan olanlar, sevgili aslanlar, sizler için de güzel bir hafta olacak. Bu hafta önemli. Merkür artık ileri hareketine geçiyor. Bir de Merkür Aslan Burcu'nda geriledi tabii. İyice sizi yordu ama böyle 29 Ağustos'tan sonra, hatta 30'undan sonra yani daha işler yoluna gidecek. Eylül daha iyi gelecek sizlere. Sadece bu hafta biraz daha spesifik konulara dikkat etmenizde fayda var. Yakın çevre, arkadaşlar, kardeşler derken parasal konular, kandırılmalar, aldatılmalar, yanılgılar, tanımadığınız insanlarla yatırımsal anlaşmalar yapmanız. Yani 5 koyacağım 10 alacağım düşüncesiyle hareket etmeniz sizlere kaybettirebilir. Bunlara dikkat edin. Venüs ve Neptün karşıtlık yapacak 29 derecelerde. Bu da sizi özellikle aşk ilişkileri, duygusal, parasal konularda zorlayabilir, rahatsız edebilir ve burada kontrol edemediğiniz durum ve konulara sizleri taşıyabilir. Burada gerçekçi olmanızda fayda var. Suçlanmamaya, iftiralara, hukuksal konulara, mahkemesel konulara da ekstra 29 Ağustos gününe dikkat etmenizde fayda var diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili Başaklar veya yükselen burcu Başak olanlar, sevgili Başaklar, evet önemli bir haftaya giriyoruz. Sizi ilgilendiren olaylardan en mühimi de Venüs ve Neptün karşıtlığı olacak. 29 Ağustos böyle günü önemli bir gün sizin için. Oradaki gidişata, ilişkilere, duygusal durumunuza, aşk hayatınıza, kandırılmalara, yanılmalara, beklemediğiniz, kontrol edemediğiniz koşullara dikkat etmeniz gerekiyor. O tarihlerde önünüze gelen olaylarda daha dikkatli olun ya da o tarihte önünüze bir arkadaşınızla, bir kız arkadaşınızla çok güzel bir yemek yersiniz, tanışırsınız, karşılaşırsınız. Daha sonrasında bilin ki o gün görüştüğünüz insanlarla daha sonrasında bazı krizler içerisinde kalabilmeye de açık olabilirsiniz. Yani bu da bir ihtimal olabilir. Yani o gün önemli bir gün. O gün neler yaşayacaksınız not alın ve dikkatli olun. Mesleki anlamda işinizle alakalı, statünüzle de alakalı kararlar vereceksiniz bu hafta.
Yeni gelişmeler yaşayacaksınız. Sadece mesleki anlamda istifa etme, yer değiştirme gibi kararlar alacaksanız çok stresli ve ani kararlar bu hafta vermeyin. Anneniz varsa, işte hayatınızda önemli kadın figürleri varsa onlarla ilgili konular dediğim gibi tekrar edebilir, gündeminize gelebilir. Sağlık sorunları varsa bunlarla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Parasal ve finansal konularda elinize geçecek bir para sizi çok rahatlatacak. Böyle diyeceksiniz ki oh ya bu nereden geldi, bunu unutmuştum diyeceğiniz bir kazanç da size çok iyi gelebilir diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili teraziler veya yükselen burcu terazi olanlar, sevgili teraziler bu hafta Merkür Retrosu'nu gönderiyoruz. Venüs de teraziye geçecek. Güzel bir etki olacak ama geçmeden biraz vurgun yapabilir. Çünkü 29 Ağustos'ta bir Venüs-Neptün karşıtlığı yaşayacaksınız. Merkür de o zamanlarda ileri harekete geçmiş olacak. Sanki böyle bir aydınlanma, yaptığınız işlerle ilgili size vaat edilen konularla ilgili bunların gerçek olmadığını görmek gibi durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bunları iyi yönetmenizi tavsiye ediyoruz. Aile hayatınız, ev hayatınız, aile ile eşiniz arasındaki gerginliklere biraz dikkat etmeniz lazım. Ya da eşinizle çocuklarınız arasındaki gerginlikler varsa dikkat etmeniz lazım. Evlilik ve ilişkilerle ilgili yeni tanışacağınız biri olabilir. Hayatınıza yeni birinin girme ya da yeniden bir tanışmayla alakalı, bir karşılaşmayla alakalı bir durum yaşayabilirsiniz. Geçmişten biri hayatınıza gelebilir mesela. Tam Merkür Retrosu bitme zamanlarında eski bir ilişki birden hayatınıza kaynayabilir, gelebilir. Siz de bir boşlukla bunu tamamlayabilirsiniz. Yurt dışı planlarınız, yurt dışı işleriniz ya da medya ile alakalı, üniversitelerle ilgili yapacağınız çalışmalar size çok büyük bir değer ve anlam kazandıracak. Bunlara bu hafta dikkat etmenizde fayda var. Eğer ev sahibinizle mahkemelikseniz, ev sahipleriyle ilgili problem yaşıyorsanız, hukuksal sorunlar varsa bu hafta çok restleşmemeye, çok gerilmemeye de özel dikkat edin diyoruz. Keyifli bir hafta diliyoruz. Sevgili akrepler veya yükselen burcu akrep olanlar, sevgili akrepler, sizler için de önemli bir hafta. Bu hafta güzel bir hafta olmasını temenni ediyoruz. Merkür ileri hareketine gidiyor. Tabii ki bu sizi iş ve mesleki alanda biraz olsun nefes aldıracak. Zor geçen, anlaşması güç geçen durumlara karşı şimdi kendinizi daha iyi hissedeceksiniz tabii. Neptün'le Venüs'ün karşıtlığı dikkatimizi çeken açılardan bir tanesi. Sosyal çevreniz, arkadaşlık ilişkilerinizle ilgili konularda önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Mahkemesel, hukuksal konulara yine bu ay dikkat edin, bu hafta dikkat edin. Özellikle bu hafta çok önemli. 29 Ağustos ve 30 Ağustos tarihleri sizin için çok farklı ve hayatınızda sizi değişime götüren olaylar gelişebilir. Bu tarihler çok önemli olacak. Bu tarihleri de iyi değerlendirin. Yurt dışı seyahatleriniz varsa yurt dışı seyahatleri için güzel bir haftadasınız. Burada bir değişim yaşayabilirsiniz. Çocuklarla ilgili konularda da ailenizle tartışmak, annenizle tartışmak gibi konulara çok girmemenizde fayda var diyoruz. Keyifli güzel bir hafta diliyoruz.
Sevgili yaylar veya yükselen burcu yay olanlar, sevgili yaylar, evet sizler için de ilişkisel anlamda yine önemli konular gündeminizde. Yeni tanıştığınız insanlarla yaptığınız işbirlikleri sanki çok tutmadı, olmadı gibi hissediyorsanız bu hafta bitirebilirsiniz. Çok uzatmamanızda fayda var. Kariyerinizle ilgili yeni adımlar atarken kadın figürleriyle alakalı adım atamadığınız, ilerleyemediğiniz, belki aşk hayatınız, duygusal dünyanız, yöneticileriniz, anneniz, kimse hayatınızda konuşma, önemli bir konuşma yapma ihtiyacı içerisinde olabilirsiniz. Yani biriyle bir kadın figürü olabilir bu. Anne rolüdür, teyze rolüdür. Bu ne olduğunu bilmiyorum hayatınızda ama buna maruz kalabilir ya da bunu açıklamak zorunda kalabilirsiniz. Eşinizdir belki. Bazı şeyleri konuşmak zorundasınız. Hep böyle bir sıradanlaştırdığınız şeyler olmuş. Şimdi bunları konuşma zamanı diyebiliriz. İş ortamınızı kapatmak, iş ortamınızı değiştirmek, daha küçültmek gibi istek ve arzularınız olabilir. Burada bir değişime gideceksiniz. Bunu iyi yönetin diyoruz. Şimdiden güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili oğlaklar veya yükselen burcu oğlak olanlar, sevgili oğlaklar, bu hafta Venüs Terazi burcuna geçiyor. Sizi harekete geçirecek. Venüs Başak burcunda sizi derledi, topladı tabii ki. 29'unda da Venüs Neptün'le bir karşıtlık yapacak. Bu da biraz sizin yurt dışı ticaretleriniz varsa ya da e-ticaretle ilgileniyorsanız, devletle alakalı işleriniz varsa bunları tetikleyecek, bunları değiştirecek. Belki üniversiteye başlamak, üniversite hayatıyla ilgili kararlar almak, eksiklerinizi tamamlamak, yeni bir eğitime başlamak gibi kararlara sizi götürebilir. Belki bir kayıt yaptırmak, bir şeye başlama enerjisini kullanmanız gibi durumlara götürebilir. İş ortamınızdan hiç memnun değilsiniz, çalışma ortamınızdan, çalışma arkadaşlarınızdan belki ya da çalışma arkadaşlarınızdan çok memnunsunuz. İş yapma biçiminizden ve oradaki kazancınızdan memnun değilsiniz. Burada da yeni adımlar atacaksınız. Sanki birileri sizi birilerine önerecek, yeni bir başlangıç olacak diyebiliriz. Bu fırsatı değerlendirin. Merkür de ileri hareketine geçiyor. 30 Ağustos'tan sonrasındaki süreç sizin için daha şanslı geçecek diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili kovalar veya yükselen burcu kova olanlar, sevgili kovalar, evet önemli bir hafta. Merkür'den tamamen kurtuldunuz artık. İleri gidiyor. Ne zaman? 29 Ağustos'tan sonra Merkür Aslan Burcu'nda sizin evlilik ve ilişkiler evinizde gidiyor. Artık ilişki kuramadığınız, yanlış iletişimler içerisinde olduğunuz her şeyden bertaraf oluyorsunuz. Daha rahatlayacağınız bir süreç başlıyor. Bununla birlikte Venüs Terazi burcuna geçecek. Parasal, maddi konularda zorlandığınız, uzun zamandır alma verme dengesini kuramadığınız konularda daha mantıklı hareketler içerisinde olacaksınız. Hiç düşünmediğiniz kadar belki üniversiteler, medya, yurt dışı ile ilgili kararlarınız çok pik yapabilir. Çok gündeminize gelebilir. Bir yandan da korkuyorsunuz belki bunları yapmaya, cesaret etmeye, ticarete atılmaya ama Yeni bir şey yapma enerjisinde olmaya hazırsınız. Yani bunu istiyorsunuz. Yeni bir şeyler yapmaya hazır olun. Çünkü size bir teklif gelecek. Yani bir işbirliği teklifi de olabilir. Bunlar söz konusu olacak. Çalışma ortamınıza biraz daha dikkat edin. Çalışma ortamınızda daha fazla sorumluluk almak zorunda kalabileceğiniz gibi biraz baskıyla da karşılaşabilirsiniz. Eğer bir takım tedaviler görmek istiyorsanız bu hafta başarılı bir hafta olduğunu söyleyebiliriz. Güzel, keyifli bir hafta diliyoruz. Sevgili balıklar veya yükselen burcu balık olanlar, sevgili balıklar, ay çok önemli bir hafta gerçekten. Şimdi yani Venüs Başak Burcu'ndan çıkıyor ama sizin Neptün'ünüz 29 derecede balıkta. Yani Neptün 29 derece balığınıza bir dokunacak Venüs. Oraya dokunacak. Ne zaman? Perşembe günü dokunacak. Perşembe neler olabilir? Hayatınızda risk alabileceğiniz, olumsuzluklara gidebileceğiniz işlerinizi çok perşembe gününe bırakmayın. Çok fazla bağımlılıklarınız varsa, alkol tüketiyorsanız, işte ne bileyim, hiç tüketmiyorsunuzdur, tüketeceğiniz tutar. Zehirlenmelere, ilaçla birlikte almalara falan, akşam gece dışarı çıkmalara biraz daha perşembe günü çok dikkat edin. Riske açıksınız. Bunlara daha dikkat ederseniz güzel olur, daha rahat edersiniz. İş ortamınızda bir değişime hazırlıklı olun bu hafta. Bir teklif alabilirsiniz ya da bir ortaklık teklifi, uzun zamandır alamadığınız ya da uzun zamandır beklediğiniz bir teklifle karşı karşıya kalabilirsiniz. İkili ilişkiler, aşk hayatınızda biraz işler yolunda gitmiyor gibi görünse de bu hafta işler Merkür'ün de ileri hareketine geçmesiyle daha iyi ve daha pozitif bir noktada gidecek. Çünkü Merkür aynı zamanda Kiron'la da bir üçgen yapacak. Sanki parasal ve maddi konularda uzun zamandır beklediğiniz belki bir maaşınızın yükselmesi vardı, biraz şifalanmanız vardı, çok tahammülsüz olduğunuz, yorulduğunuz konular vardı, emek veriyordunuz, karşılığını almıyordunuz. Belki işte atıyorum bir yol parası verilecek, bir yemek parası verilecek, üstüne ekstra bir şey eklenecek gibi düşünebilirsiniz. Burada da böyle bir şanslı etki var. Eğer hiç teklif etmediyseniz bu hafta teklif edebilir, isteyebilir. Bununla alakalı günlük rutinlerinizi devreye sokacak, ego yapmadan, talep ederek ve ihtiyacınız olan şeyi isteyerek hareket edebilirsiniz. Çok şanslı etkiler var bu hafta diyebiliriz. Güneş Başak Burcu'nda zaten Güneş'in Başak Burcu'nda olması sizin evlilik ve ilişkiler evinizde hareket ettiğini gösteriyor. Önümüzdeki haftalar, yani Eylül çok daha başka bir ay ve çok başka bir süreç olacak sizin için. Sizi daha iyi bir noktaya taşıyacak. Zaten önümüzdeki süreçte evlilik ve ilişkiler evinizde de gelişecek bir yeni ay olacak. Bu yeni ayla birlikte de zaten bunu konuşacağız. Ekstra üstüne bunun sohbetini yapacağız önümüzdeki hafta diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz.